Oğlum hadi artık sütünü iç. Tamam anne içiyorum ya, ne kızıyorsun? Çok güzel olmuş anne, eline sağlık. Bir şey değil oğlum, ne demek? Baba ben sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin oğlum, söyle bakalım. Baba ben Titan Speakerman olmak istiyorum. Şimdi tuvaletlere hiya yapmak istiyorum. Oğlum daha yaşın kaç başın kaç ya. Sen önce bir oku, adam ol, üniversiteyi bitir ondan sonra. Ya hayır ya, zaten şurada yakınlarda Titan Speakerman olma okulu yok mu? Oraya gideceğim. Ben Titan Speakerman olacağım. Sonra şimdi tuvaletlere hiya yapıp onları öldüreceğim. Lan sanki biz Titan Speakerman olduk da. Bana ne baba ya, o okula gideceğim ya. Hadi o okula gidelim. Oh tamam oğlum tamam, ne isteklerim bitmiyor ya. Baba ben sürebilir miyim motoru? Oğlum saçmalama ya. Bak bir de o eksikti. Bin dedim arkaya. Ya of tamam baba ya, ne kızıyorsun ya, hadi gidelim. Geldik oğlum, bak burası Titan Speakerman okulu. Aa biliyorum baba, hadi sen git artık. Tamam, senden iyi şeyler bekliyorum. Bakalım Titan Speakerman olabilecek misin? Olacağım baba, sen hiç Evet arkadaşlar, şöyle okulumuza girelim, bakın Titan Speaker okulu. Merhaba hocam. Merhaba, geç bakalım yerine. Tamam hocam, geçiyorum ya. Sen niye bu kadar geç kaldın bakalım söyle. Bak herkes geldi, bir tek sen yoktun. Hocam trafik vardı. Ondan biraz geç kaldık. Yalan söyleme, buralarda otoban yok. Otoban yok. Neyse, özür dilerim, bir daha olmaz. Evet çocuklar, bugün sizlere Titan Speakerman olma sınavı yapacağım. Hazır mısınız? Hazırız hocam. Hazırız, evet hazırız. Sorusu olan var mı? Hocam ben soru soracağım. Ne soracaksın söyle bakalım. Böyle matematik falan çıkacak mı? 2 artı 2 falan. Yok oğlum çıkmayacak. Hey iyi o zaman. Hadi dışarıya çıkıyoruz. Aa dışarıya mı çıkıyoruz? Tamam o zaman dışarıya çıkalım. Bu parkuru geçmeye kimin cüreti var? Benim var benim ya. Ben geçerim. Bu nasıl bir parkur böyle? Çok kolay bir parkur. Aynen, bayağı bir kolay parkur. Sen önce ağzındaki salyayı sil. Ya sus ya. Ne dalga geçiyorsun benimle? Kilodun var diye mi dalga geçiyor? Boş konuşma da hadi şu parkuru geç. Tamam geçeceğim. Görürsünüz siz. Hepinizin karşısında geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle lavlara değmeden gidelim bakalım. Hop tamam, işte Bu abi tamamdır. Hemen buradan çıkalım abicim. En hızlı bir şekilde bitireceğim. Bunu göreceksiniz. Evet, buraya geldik abicim. Hemen nereye, suya atlayacağım. Olamaz. Aa, atladım atladım. Lan atlayamadın ama neyse, hadi atladım varsayalım. Atladım ya. Yalan söylemeyin arkadaşlar, çaktırmayın, atlayamadım ama neyse. Hadi bakalım. Evet, buradan nereye abicim? Ha, slime block. Slime block. Atlayamadın, geç kaldın. Ya ne olur bir hakta. Bak, Allah'ınızı seviyorsanız bir hak daha. Adamsanız bir hak daha verin. Tamam lan, bak adamsanız dedin, bir hak daha verdim. İşte bu, demek ki adamlılığınız varmış. Hadi bakalım arkadaşlar, olamaz inşallah bu seferkini yapabilirim. Yoksa sınavdan kalacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Evet, işte bu. Ve işte bu, bakın geçtim. Eyvah, burada TNT'ler var. Onun için. Oha, etraf ne oldu böyle arkadaşlar? Neyse, ben aşağıya atlıyorum. Aa, biraz canım acıdı ama neyse. Hemen yayımı ve okumu kuşanıyorum abi. Kırmızı yerden hemen buraya nişanı al ve ateş. Bakalım oldu mu? İşte bu. Bakın, inanmayanlara göstereyim. Tam 12'den görüyor musunuz? Hocam 12'den vurdum. Aferin sana. Baksanıza arkadaşlar, altında kilodu olan nasıl geçti? Evet bakın, benim kilodum var diye dalga geçersiniz. Ama bakın ben parkuru bitirdim. Şimdi ben ne yapacağım? Ben artık bir Titan Speaker'ım değil mi? Hayır, henüz değilsin. Al bunu iç. Al bunu iç. Bu ne ya? Allah Allah. Abi siz bana ne verdiniz hocam böyle? Soru işareti, soru işareti yazıyor. Merak etme, bu seni Titan Speaker'a dönüştürecek. Bakalım inşallah bir şey olmaz. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Hı? Lan bu ne? Titan Speaker oldum. Oğlum sen gerçek misin lan? Oha arkadaşlar, hayalim gerçek oldu. Titan Speaker oldum. Artık kilotla gezmeyeceğim. Görüyor musunuz çocuklar? Örnek alın. Aa, bakın arkadaşlar, bu da size ders olsun, tamam mı? Şimdi ben babamın yanına gideceğim ve babama söyleyeceğim. Babam çok mutlu olacak. Sonunda eve geldim. Şimdi aileme sürpriz yapacağım. Baba, baba. He, sen de kimsin lan? Baba, bak okulda sınavı geçtim ve Titan Speaker oldum. Oğlum sen ne yaptın? Nasıl böyle oldun? Baba istersen git hocaya sor. Hoca beni Titan Speaker yaptı sınavı geçtiğim için. Oley! Oğlum seninle gurur duyuyorum. Artık sen şimdi Bob tuvaletlerle savaşacaksın. Dünyamızı kurtaracaksın. Evet baba, şimdi tuvaletlerle savaşacağım ve dünyayı kurtaracağım. Demek onların evi burası ha? Burada hiçbir aile, hiçbir Titan Speaker ailesi yaşayamaz. Saldırın! Anam, o patlama sesi de Öyle. Lan evimize ne olmuş? Olamaz. Saldırı var. Aşkım Mesut kurtar beni. Tamam aşkım. Oğlum sen geri çekil. Hayır baba, geri çekilmeyeceğim. O sesler ne öyle? Lan şibidi tuvaletler. Demek siz benim aileme saldırıyorsunuz ha. Ha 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 öleceksiniz. Oğlum geri çekil. Kafayı mı yedin ya? Hayır baba, ben kafayı yemedim. Asıl siz geri çekilin. Ben bir titan speaker olarak sizi kurtaracağım. Gelin buraya. Hiya hiya. Aa, saldırın. Bana bakın, evimizi patlatıp durmayın. Lan evimize ne olmuş? Oğlum göstereceğim size. O kafa sallamayın var ya. O şarkınızı da o barış dibilini bilinizi de. Ben bir titan speaker'ım oğlum. Gelin buraya. Aa, gelin buraya. Şimdi sizi görürsünüz. Aa, böyle ölürsünüz. Anne baba iyi misiniz? Anne baba. Ha? Anne baba. Anne baba, baba neredesiniz? Anne olamaz. Arkadaşlar. Aa, olamaz. Babam öldü. Annem de öldü. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Baba. Anne. <laughs> Size göstereceğim. Şimdi tuvaletler. Bunun hesabını daha ağır çekeceksiniz. Anne baba. <laughs> Siz hiç merak etmeyin annem ve babam. Onlardan intikamımı çok acı bir şekilde alacağım. Onların mekanını yıkacağım. Siz hiç merak etmeyin. <laughs> Ben şimdi gösteririm o şibili tuvaletlere. Şimdi arkadaşlar o şibili tuvaletlere hadlerini bildirmek için karargahlarına gidiyorum. Evet arkadaşlar, şibili bobların karargahına geldik. Gelin buraya şibili boblar. Baksanıza aşağıda birbirleri dans yapıyorlar. Şibili bob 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 bob. Yes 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 yes. Şuna bak ya. Buraya da tuzak kurdular bu arada arkadaşlar. Baksanıza düştün mü buraya çakılıyorsunuz resmen. Oradan düşebiliyorsunuz. Olamaz. Sen yine mi geldin? Git buradan. Gitmiyorum lan. Annemi babamı nasıl öldürdüyseniz ben de sizi öyle öldüreceğim. Hiya. Gelin buraya. Hiya. Öyle ölürsünüz işte. Gel seni de öldüreceğim. İşte bu. Seni de öldüreceğim. Gel buraya. Aa, seni de öldüreceğim. Şimdi tuvaletlerin sonu olacak bu, tamam mı? Artık siz öyle bir şey yoksun. Annemin en sevdiği gelincik şöyle. Babamın en sevdiği papatya şöyle. Tamamdır. Sizi hiç unutmayacağım anne ve baba. Sizi hiç unutmayacağım. Merak etmeyin. Onlardan intikamımı aldım.
zaman da yarın da onların intikamını, ertesi gün de intikamımı alacağım. Siz hiç merak etmeyin. Sizi hiç unutmayacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, üzülmeye gerek yok. Videomuzda like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın zombi ailesi. Görüşürüz. Bay bay.